Bugün biz nereye geldik Göktuğ?
Hayır.
Hayvanat bahçesine, evet, Ormanya'ya geldik. Bakın. Ne yazıyor burada? Hayvanların haritasını gösteriyor değil mi Göktuğ? Bak atlar varmış, ceylanlar varmış, bir sürü yabani hayvanlar varmış.
Burada muhabbet kuşları mı var orada?
Hadi gidelim, bekle bizi biraz.
Muhabbet kuşları mı var orada?
Çok hızlı gidiyorsun, bekler misin? Evet, nereye gidiyoruz şimdi? Buradan hadi gidelim bakalım, hayvanların olduğu yere gidiyoruz.
Aa, burada var.
Evet, o arabaya biniyorsun, seni gezdiriyor Göktuğ. Burası çok büyük, geniş bir alan olduğu için.
Adamlar var.
Evet, abiler gezdiriyor.
Evet.
Evet, hadi gidelim.
Ofis gidiyordu verelim.
Evet oğlum.
Ofis vardı burada adam. Burada ofis var.
Tamam, hadi devam et. Hadi gidelim hayvanların olduğu yere. Evet, hayvanat bahçesi bölümüne girdik. Neler varmış Göktuğ?
Size yaşıyor.
Deve yazıyor, deve kuşu.
2, 3, 4, 5.
Evet. Oklu kirpi varmış. Bir sürü hayvan varmış. Hadi nereden başlıyoruz? Leylekler bölümünden mi başlayalım Göktuğ? He? Hadi bakalım.
Koyun varmış.
Göktuğ bugün amcalarıyla hayvanat bahçesini gezecek, Ormanya'yı.
Annem de su.
Tamam, hadi gidelim.
Su.
Bak bak.
Nereye gidiyorsun Göktuğ? Evet. Kocaman bir leylek heykeli var orada.
Kakalak mı ismi ne acaba?
Aa, bir ses duyduk. O ne sesi? Ne sesi bu?
Ya sesi.
Miyav mı yoksa maymun sesi mi? Baksana Göktuğ, bir sürü leylek var.
Ben de yani
Kocaman leylek heykeli de var burada. Aa, leyleklerin arasına tavus kuşu girmiş. Gel gel koş. Tavus kuşu gelmiş, leyleklerin arasına girmiş. Aa,
hepsi yok.
evet.
Abi orada.
Bak bak ne yapıyorlar Göktuğ, üçü de birlikteler.
Yok. Hepsi.
Buradalar bak, buradalar.
Hepsi yok. Hepsi yok anne.
Evet. 3 tane.
Kuyruklar görüyor musun? Beşiktaş'ta herhalde bunlar Göktuğ ya. Siyah beyaz bunlar. Görüyor musun kuyruklar? Beşiktaş'ta mı?
Aa Göktuğ, bu da kaçmış. Ne yapmış bu, kaçak mı? Nereye gidiyorsun sen bakayım? Pişt. <laughs> Kaçtı. Ne tavuğuymuş bunlar Göktuğ? Habeş tavuğu. <laughs> Gel gel bak bak burada neler var, gel. Tavus kuşları var. Göktuğ gel bak.
Evet.
Ne var amcası orada?
Tavus kuşu varmış orada.
Tavus kuşları çok güzel değil mi? Rengarenk.
Kim yapıyor öyle örü?
Tavuklar yapıyor.
Horoz yapıyor. Bu tavuklar yapıyor.
Açma.
<laughs> Evet o yapıyor.
Evet.
<laughs> Orada da maymun varmış. Gel bakalım maymuna gel.
Burada düştü.
Gel bakalım maymuna. Bak burada Göktuğ gel gel.
Göktuğ.
Aa ne yiyor bak. Alparslan ne yiyor maymunlar?
Portakal, havuç.
Bak ipte yürüyorlar.
Bir de kivi yiyorlar.
Ne yapıyorlar?
Evet, dalını. Upuzun kuyrukları var değil mi?
Göktuğ bak bak orada meyve yiyor oğlum. Bak bu da ipe çıkmış. Bak şuradaki de ipe çıkmış.
O biraz Obelix'miş galiba.
Evet.
Bembeyaz değil mi? Tavus kuşuymuş. Evet.
Alparslan. Çok güzel değil mi? Ben ne oldu, korktun mu?
Bu gelin gibi kız çok.
Bak geliyor bak, aha geliyor.
Evet çok güzel.
Gel gel gel. Bili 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 gel. Gel bili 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 gel.
Ne yapıyor Göktuğ orada o?
Anne, bir tuttu bu tuttu.
Kaçmış bu yaramaz. Bu kuşlar çok yaramaz değil mi Göktuğ?
Evet ya.
Evet ya.
Yok ya.
Ne yapalım?
Bu ne? Baksana.
Ne yapıyor? Oo, arkada da bir sürü var. Ya çok sevdik biz bu tavus kuşlarını, çok güzeller. Alparslan biraz korktun mu?
Evet. Aa orada ne varmış? Rakun mu onlar?
Evet, rakunlar var.
Oo bunlar her şey ki.
Kum baksana ya kum.
Rakun mu var? <laughs> Evet, çok güzeller. Yukarı çıkarayım mı seni?
Bu kadar tuttu.
Evet. Yukarıya çıkma. Yaramaz bir rakunmuş Göktuğ bu. Diğerleri bak aşağıda mama yiyorlar, gördün mü? Mama vermiş abiler.
İyi oluyor. İyi tuttu.
Kötü değil o, biraz maceracıymış. Gezmek istiyor.
Anne baksana.
Evet, yer fıstığı yiyor rakunlar. Ne var, beni nereye götürüyor? Ne var? Hadi bakalım yavaş yavaş. Çok heyecanlandı ya. Ne var? Ne varmış burada? Oklu kirpi. Nerede peki bu oklu kirpi? Geçen geldiğimizde buradaydı. Göktuğ burada da tavşanlar vardı. Nerede bu tavşanlar?
Yok.
Allah Allah.
Güzel.
Ya bulamadık bu tavşanları ya. Tavşan evi diyor bak. Galiba üşümüşler, evlerine girmişler oğlum.
Kirpilerle tavşanlar herhalde üşümüşler.
Evet, üşüyüp evlerine girmişler.
Hadi gelin diğer
Neyse daha sonra gelir ziyaret ederiz, tamam mı?
taraflara doğru gidelim.
Hadi gidelim.
Göktuğ bak, beyaz tavşan orada, gördün mü?
Anne, burada tutuyoruz.
Efendim? Evet, yuvalarından kaçmışlar.
Evet, bunu bir de yer.
Abiler şimdi bunları yerine koyacak. Evet bak tavşan da kaçmış. Gel yakından bakalım hadi. Tavşan kardeş. Ne yapıyorsun? Uzun kulak tavşan. Göktuğ pembiş gözleri varmış, gördün mü?
İleride de Göktuğ gidelim.
Evet çok güzel.
Deve kuşuna da var. İleride deve kuşu da var. Deve kuşuna da bakalım, olur mu?
Deve kuşları mı var?
Evet, deve kuşları da var.
Atlar var.
Soğuktan dolayı galiba.
Orada zebra yazıyor ama soğuk olduğu için şu an zebralar içerideymişler. Sonra sıcak olduğunda yine geliriz, tamam mı?
Atlar mı varmış burada?
Hadi gel.
Yılkı atları mı var
Dur. Bak midilli atlar ot yiyorlar arkada, gördün mü?
acaba galiba?
Aa, ne yapıyor bunlar ya? 3 tane at var. Siyah beyaz, kahverengi beyaz. Bir tane de kahverengi at var Göktuğ. Evet. Pis mi kokuyor? <laughs> Evet. Evet. Göktuğ, bu lamanın ismi neymiş? Ne varmış burada? Pişmaniye. Bu pişmaniye burada doğmuş, biliyor musun? ORMANYA'da doğmuş.
İzmit'in de meşhur ne var meşhur?
Evet, İzmit'in de pişmaniyesi meşhur olduğu için pişmaniye almış. Pişmaniye gelir misin?
İleride.
Göktuğ çağırsana pişmaniyeyi. Pişmaniye gel de ki. Gelmiyor mu? Duymuyor mu seni? Duymuyor pişmaniye seni. Orada annesinin yanında kardeşinin pişmaniye. Bakalım ne yapıyor? Ya çok tatlılar. Ne yapıyorlar?
Evet.
Evet oğlum.
İleride deve kuşları varmış. Göktuğ onlara bakalım mı?
Hadi deve kuşlarına gidiyoruz hadi. Ne yazıyor amcası orada? Evet, Afrika deve kuşları diyor. Afrika.
İyi de atmışlar.
Evet. Göktuğ bak orada yumurtası da var. Yumurtlamış, gördün mü? Bak burada da var, burada da var. Evet. Alper ne gördün? Deve kuşu.
Evet.
Ne yapıyor bunlar?
Gördün mü? Oğlum bu deve kuşlarına binip yarış yapalım bize. Olur mu?
İçeri mi gireceksin? İçeri girmek yasak Göktuğ. İçeri girmesi yasak. Evet.
Göktuğ 40 yıl yaşıyorlarmış bunlar Göktuğ.
Göktuğ çok mu sevdin? Alparslan da çok sevdi bak.
İlk kez gördük.
<laughs> Ne var oğlum orada?
Gördün mü? Kaç tane varmış orada? 4 tane değil mi?
Evet, 4 tane deve kuşu var. Yumurta da var. Bakın burada yumurtaları da var.
2 tane orada.
Ayırmış. Ne yapıyormuş bunlar?
Hayır şimdi.
Ne kuşuymuş bunun ismi? Emo deve kuşuymuş Göktuğ. Evet, bak bakalım. Sevdin mi?
Oğlum bunların burnu çok büyük lan bunun yumurtaları.
Evet. Bunların yumurtası yok galiba.
Ayaklarına baksana, ayakları nasıl? Oo.
Oo, kocaman tırnakları var.
Ay oluyor.
Aha. Ne yapıyor?
Oluyor.
Ot yiyor, evet, acıkmış.
Evet. Acıyor evet.
Ha?
Gidiyor, evine gidiyor, evet.
Yok yok, gel gel bak bak bak.
Bay bay deve kuşu. Neye geldik? Develere geldik.
Evet.
Develer gelir misiniz? Ne yapıyorlar orada? Bir şey yiyorlar Göktuğ.
Bunlar hiç düz bir yeri yok ya bu develer ya.
Evet, develerin her yeri eğri, boynu eğri, sırtı eğri değil mi oğlum? Hörgücü var sırtındaki o kambur yeri hörgüç.
Ay Evet dedi.
Evet, evine girdi.
Evine mi girdi?
Evet.
Sizi görmeye geldik develer. Lütfen gelir misiniz?
Dışarısı galiba soğuk, ondan giriyorlar.
Biraz soğuk olduğu için evet. Tekrar yazın yine geleceğiz çocuklar. Sizin için tekrar çekeriz, olur mu? Evet. Hadi oğlum şimdi gidelim biz.
Ya.
Göktuğ koş, bak şurada bebek eşekler var. Koş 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 koş. Hadi bak bak bak.
Evet, süper.
Yavru eşekler. Eşeklerin yavrusuna ne deniyor biliyor musun? Sıpa. Bak. Aa, sıpa acıkmış, annesinden karnını doyuruyor.
Aa babacı var.
Evet, bu babası. Bunun ayağına bir şey olmuş Göktuğ. Gel Göktuğ.
Aha.
Ah, korktum biraz, evet. Seni ısıracak sandım ya.
Eşek gel. Eşek.
Bak bak orada da annesi var bak. Bak annesiyle bebek var. Bak bak ileride annesi bak.
Gördüm.
Evet, gördün mü? Ne yapıyor? Acıkmış, mama yiyor.
Hayır.
Evet.
Yok.
<laughs>
Bu araba
Ne yapıyor onlar? Evet. <laughs> Evet oğlum, hadi gel gidelim, sıradaki hayvanımız hangisiymiş çok merak ediyoruz. Videomuz bayağı uzun oldu ya. Değil mi Göktuğ? Arkadaşlar bu videoyu iki parça halinde atacağız çünkü çok uzun oldu.